Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Balıkesir Edremit'ten seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu an görüyorsunuz ki muhteşem bir yerdeyiz ve şu anda yanımızda İlknur Hanım var. Kendileri bu bölgede doğal ürünler alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda Hanım. Teşekkür ediyorum, sizi sormalı.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle İlknur Hanım, biraz sizleri tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Çok yakın zamandır aslında, yaklaşık bir 6 aydır bu işin içerisindeyim. Buraya yerleşme gibi bir durumumuz oldu pandemide. O şekilde aslında burayı daha yakından tanıdım. Aynı zamanda evlilik durumuyla buraya geldim. Eşimin ailesi buralı. Ürünleri tanıdıktan sonra çevreye aslında satarken girmiş oldum bu işin içine. Ve böyle ürünlerin de Türkiye'ye yayılmasını istedim. O yüzden de biraz başladım.
Evet. Peki şimdi merak ediyoruz, buradaki ürün grupları neler, sizlerden dinleyelim lütfen.
Sürdürülebilir doğal ürünler içerisinde aslında benim tamamen ilk önce Edremit'in zeytin ve zeytinyağı var çeşitleriyle beraber. Aynı zamanda doğal sabunlar zeytinyağından üretilmiş ve organik gıdalar, reçeller, marmelatlar, ballar gibi ürünler var.
Evet. Aslında hem gıda hem de biraz daha hediyelik ve kozmetik alanında da kullanılabilen ürünler var. Misal baktığımızda izleyenlerimiz de görecek ekranlarında birbirinden renkli sabunlar mevcut. Bu sabunlar da tamamıyla bu zeytinyağından yapılıyor, değil mi?
Tamamen doğal. Yani burada köyde sıkılmış zeytinlerin zeytinyağından oluşan sabunlar hiçbir katkı maddesi içermiyor. Biz de onları paketlerken zaten tamamen geri dönüşüme ait olan ürünlerle paketliyoruz. Böylelikle sürdürülebilir doğal ürünler dediğimiz hem hediyelikleri oluşturmuş oluyoruz hem gıda ve diğer ürünleri oluşturmuş oluyoruz.
Aslında baktığınızda gıda ve hediyelik eşya veya günlük kullanımda da doğal sabunlar tercih eden kişiler için bu ürünleri burada en doğal haliyle, ki şu anda görüyorsunuz röportajı zaten bu ürünlerin çıkış yerinden yapıyoruz bizler. Çok güzel bir zeytinlikteyiz. Tamamıyla içerisinde hiçbir madde olmadan hem yenilebilir hem de kullanılabilir. Aynı zamanda da sürdürülebilir, yani geri dönüşüme uygun olan ürünlerle aslında sizler doğaya büyük bir katkıyla burada devam ediyorsunuz. Hem doğaya hem de kullanan kişiye diyelim. Peki kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimiz için alalım lütfen.
Tabii Instagram hesabı olarak @maytilane_dogal_ürünleri olarak zaten MAYTİLANE doğal ürünleri yazıldığında da tek bizim sayfamız var. Edremit Balıkesir olarak direkt bulabilirler.
Evet. Aynı zamanda ürünlerimizi sadece buradaki halkla değil, Türkiye'nin 81 iliyle de buluşturuyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olalım izleyenlerimize.
Ticaret panelleri üzerinden satın alabilirler.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ilginiz için.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de ürünlere çok daha detaylı bir şekilde göz atmak isterseniz eğer sosyal mecralardan göz atıp iletişime geçebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Balıkesir'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.